Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dördüncü listemiz içerisinde bulunan 12 adet hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz. Dördüncü listemizde alfabetik olarak başlayalım. Afyon hissemizden. Afyon'u açtığımız zaman son sinyalimizin al sinyali olduğunu görüyoruz. Al sinyali iki indikatörümüzde aralığın 25'inde, diğer indikatörümüzde de aralığın 27'sinde gelmiş. Daha sonra yükselişimiz devam etmiş. Fakat yine iki indikatörümüz ocağın 8'inde sat sinyali vermiş. Diğer üçüncü indikatörümüz yeşil ok çubuğunu burada henüz belirtmemiş. Yani 3 gün arka arkaya düşmüş olsa da bu indikatörümüz ne yapmış? Henüz sat sinyalini vermemiş. Neden vermemiş? Nihayetinde çok hacimli bir düşüş olarak bu düşüşü kabul etmemiş. Bundan dolayıdır ki zaten bu haklı çıkmış. Hissemiz hemen bir sonraki gün durmuş ve nihayetinde bugün de yükselişe geçmiş. Yönümüz halen yukarı, yükseliş trendimiz devam ediyor. Nihayetinde ilk durak noktamız 16,08, akabinde de 16,38'e gelmesini bekliyoruz hissemizin. Dedik ve Afyon'u kapattık. Bobet'e geldik. Bobet şu anda nötr vaziyette. Bobet'le ilgili durum nedir? Bobet'te bir al sinyali geliyor. Öncelikle al sinyalimiz iki indikatörümüzde aralığın 25'inde, diğer indikatörümüzde de ocağın ikisinde geliyor. Yaklaşık aynı seviyede diyebiliriz aslında bu üçü için. Alımdan sonraki gidişat olumlu. İki gün kırmızı yakması bir şeyi değiştirmemiş. Trend yükselişi devam etmekte. Özellikle bizim bir zemin noktamız var. Mavi çizgimiz. Buraya da nedir? Dün değmiş, ondan önceki gün de değmiş. Dün de zaten yükselişe geçeceği belliymiş. Bugün de o yükselişini sürdürmekte. Fakat yükselirken bir hacimli şekilde hareket edemiyor. Cılız bir hareket var. Ama bir iki gün içerisinde de 24,87, daha sonra da 25,85 seviyesine hissemizin ulaşmasını bekleriz. Geldik Birleşim Mühendisliğe. Birleşim Mühendislik bugün düşüşteymiş. Normalde yükseliş trendi içerisinde bu trendten çıkabilip aşağıya düşmesi için de 15,44'ün altında günü kapatması gerekiyor. Ne kadar aşağıya düşerse o kadar satış sinyali sağlamlaşmış olacak. Şu an için bir sıkıntı yok. Kırmızı yaksa da yükseliş trendimiz Birleşim Mühendislik'e devam ediyor. Geldik CW Enerji'ye. O da 0,72 oranında ne yapmış? Düşüş yapmış. Bu bizim eski grafiğimiz. Eski grafiğimize göre yorumlayacak olursak halen düşüşünü sonlandıramamış maalesef. Bu mavi çizgiyi görüyorsunuz. Son sinyalimizde hissemizde sat sinyali, fakat ben yeni grafik görüntümüze göre bakmak istiyorum. Burada mavi çizgimiz yok gördüğünüz üzere. Şimdi al sinyali gelmiş, aldan sonra çok güzel yükselmiş. Daha sonra sat sinyali gelmiş. Sat sinyalinden sonra yataya bağlanmış. Hissemiz tam beyaz çizgimizin ortasında. Bugün ve yarın ne yapacağı halen meçhul durumda. Yukarıda gidebilir, aşağıya da gidebilir. Bekleyip göreceğiz. Fakat hissemizi satmamız gereken tarih. Aslında bu üçüncü indikatörümüzün bu vermiş olduğu sinyal çok doğru bir sinyal değil. Yani bir önceki günün seviyesinin çok yüksek oluşundan dolayı, bir sonraki günün çok düşük oluşundan dolayı bir sat sinyali var. Fakat bizim beyaz çizgimizin altına inmemiş. Aşağıdaki indikatörümüz de bundan dolayı burası da kırmızıya dönmemiş. Yani hissemiz çok ortalarda duruyor fakat nihayetinde çok ciddi bir düzeltmeyi daha önce yapmış mı? Yapmış. Bu düzeltmenin akabinde artık hissemizin yükselmesini isteriz. Bu saatten sonra ben yönünün yukarı olacağını düşünmekteyim. Dedik, European Endüstri hissemizin grafiğini açıyoruz. 4 gün önce bir satış sinyali gelmiş. Gelse de nihayetinde bir dönüş var. Fakat işte bugün de kırmızı yakmış. Biraz yani ortada gezinen şeyler, vaziyetler. Hissemizde tam bir yükselişin gerçekleşebilmesi için 5,10 seviyesinin üstüne çıkması gerekiyor. O seviyenin üstünde günü kapatmadığı sürece tam bir yükselişten bahsetmemiz mümkün değil.
Dedik, çok parlak gözükmüyor şu anda tablo. Biraz daha beklememiz gerekecek. Zaten biz beklerken kırmızıdan sarıya döndük. Biraz daha beklesek belki yeşil yakacak ama henüz bir önceki günün zirvesi olan 4.91'i geçememiş hissemiz. Dedik, kapattık, Gesan'a geldik. Gesan'da şaşırtıcı hareketlerine devam ediyor. Bir türlü böyle hadi ben gidiyorum deyip de şöyle rahat bir şekilde yolculuğa çıkamadı hissemiz. İki tane tepe oluşturdu. Şu anda bu iki tepenin neresinde? Tam ortasında diyebiliriz. Yaklaşık 6 gün önce bir al sinyali gelmiş hissemize. Bu sinyalden sonra hissemiz 3 gün kırmızı, bir gün yeşil, tekrar kırmızı, tam ortada gidiyor. Yani ne olur, hani ne ölür ne olur deniliyor ya, işte böyle bir şey. Fakat hani illaki endeksle birlikte bu hissemizin de yukarıya gideceğini düşünüyoruz. Aşağıda gidecek yeri var mı? Aşağıda gidecek yerine zaten birkaç kere gelmiş. Burada bir düzeltme yapmış. Burada tekrar düzeltme yapmış. Şimdi tekrar bir üçüncü tepe oluşturulması lazım. Fakat üçüncü tepenin bu iki tepeyi de geçmesini biz ne yapıyoruz? Bekliyoruz. En azından şuradaki noktaya tekabül eden yeni tepemizin adının 56,53 seviyesi olması lazım. Bu seviyeye de kısa bir süre içerisinde gelmesini Gesan'dan bekliyoruz. Geldik Göltaş Çimento hissemize. Bugün de düşüşteymiş. Bir hafta önce bir sinyal yakmış, al sinyali. Yükseliş trendimiz devam etmekte fakat yatay pozisyonda hacimsiz hareketleri var. Hissemizin tam yükselişe geçebilmesi için 448,30'un üstünde günü kapatması gerekiyor. Geldik Hatsan'a. Hatsan 0,77 oranında düşüyor. Son sinyalimiz nedir? İki indikatörümüz aslında bize sat sinyalini aynı gün ocağın 9'unda vermişler. Diğer indikatörümüz ise henüz sat sinyalini burada belirtmemiş. Hissemizin biraz daha hacimli bir şekilde aşağılara inmesini bekliyor. Muhtemelen 45,75'e falan gelecek olursa bu indikatörümüzde sat sinyali verebilir. Tablonun genel yapısına bakacak olursak bir önceki günün dip noktası 46.16, bugünün dip noktası 46.10. Üstelik saatlerimizde daha henüz 11.30'u göstermekte. Daha da aşağıya hissemizin gitme ihtimali var.
Yani aslında sat sinyali hissemizde yanmış vaziyette duruyor. Geldik horoza. Horoz 0,61 ile kanat çırpıyor fakat nafile, henüz değişen bir şey yok. Son sinyalimizin adı sat sinyali. Al sinyaline henüz hiçbir indikatörümüz geçememiş. Geçebilmesi için ne bekliyoruz? Üstteki çizgimizin üstüne çıkmasını, yani 66,57 seviyesinin üstüne çıkıp üstünde günü kapattığı takdirde al sinyali gelebilir. Peki hangi seviyede gelebilir? 67,76, 68, 68,40'da falan indikatörlerimiz devreye girip al sinyalini yakabilirler Horoz Lojistik hissemizde. Geldik harekete. Hareket 0,27 oranında düşüşteymiş. İki indikatörümüz ocağın 8'inde sat demiş. Üçüncü indikatörümüz halen beklemekte, umudunu kaybetmemiş. Kaybetmemesinde de haklılık payı var mı? Var. Nihayetinde bugün kırmızı yaksa da bir önceki günün zirvesini geçmiş, bir önceki günün dip noktasını bugünün dip noktası da geçmiş vaziyette. Bundan dolayı halen hissemizde bir yükselme potansiyeli bulunmakta. Fakat hisselerin işte bu standart tepe oluşturma mevzuları biraz sıkıntı. Nasıl? Görüyorsunuz tepe oluşmuş, başlamış, başladığı noktaya gelmiş. Tepe oluşmuş, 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 başladığı noktaya gelmiş gibi çok yaklaşmış. Şimdi tepe oluşmuş. Ya kardeşim papağan gibi 1, 2, 3, 4, 5 kere aynı şeyi söyledim. Altıncıyı söylemek de gerçekten kolay. Bu hisse altıncısını da yaptırabilir. Aslında hissemizi yani listeye bile almamak gerekirmiş ama hadi yine yırtmış paçayı, listemize girmiş. Şimdi böyle hisseler bir anda da tırmanışa başlayabilirler. Nihayetinde biz alsatçıyız. Bize alsat imkanını da birçok kez tanımış. Şu anda da bize aslında sat diyor fakat işte bir önceki günün zirvesini geçmiş olması bizi kararsız bırakıyor. Hissemiz ortalarda bir yerlerde. Bugünkü kapanış seviyesi önemli. Yarınki açılış seviyesi de önemli. Yarından kastımız zaten pazartesi. Bakalım şimdilik nötr durumda hissemiz. Geldik kontrolmatiğe. Kontrolmatik 2,18 oranında fazla düşmüş.
Fazla düşmüş olması zaten bir şey değiştirmiyor. Bizim son sinyalimiz sat sinyaliymiş. O da 12. ayın 18'inde gelmiş. Daha sonra da al sinyali hiç belirmemiş hissemizde. Peki ne olacak hocam diyorsunuz. Olacak olan şey şu. Allah izin verirse 37,89'un altına bir daha düşmeyecek gibi. En dip noktamız bu ve o en dip noktasına çok çok yakın bir vaziyetteyiz. Bu saatten sonra artık hissemizin yukarı gitmesini bekleriz. Şurada ciddi bir düşüş olmuştu. Burada çünkü patron satışı oldu. O patron satışından hissemiz çok etkilendi. Yatayda bir süre daha devam edebilir. Bir süre devam ettikten sonra yukarıya gideceğini düşünüyorum. Geldik Konya hissemize. Konya Çimento'da durum ne? En son sat sinyali gelmiş. Yaklaşık 3-4 haftadan beri hissemizde al sinyali hiç oluşmamış. Gidişat nedir? Gidişat sıkıntılı fakat düşmenin de bir miktar durduğunu görebiliyoruz. Fakat yükseliş emaresi için ne lazım bize? Kaba taslak 6750 seviyesine falan bir gelmemiz gerekmekte. Al sinyalinin yanması için. Evet, kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz de beğen linkine tıklayabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdi birazdan liste 5'in incelemesini yapacağız. Hoşça kalın.